Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Zehra ben. Videoya başlamadan önce size hatırlatmam gereken ufak bazı şeyler var. Lütfen kanalıma abone olmayı, benden gelecek videolardan anında haberdar olmak için de zili açmayı lütfen unutmayın. Salonuna giderken yanında neler götürmeliyim, bu konuya değineceğiz. Öncelikle şöyle tepeden ayağa kadar inelim. Ee, şu an tabii video çekeceğim için makyaj yaptım ama spora giderken kesinlikle makyaj yapmayın. Spor yaparken terliyorsunuz ve bir panda gibi gözüküyorsunuz. O yüzden kesinlikle makyaj yapmayın. Ee, hoş bir görüntü olmuyor. Sonra havlunuza terinizi siliyorsunuz. Tupturuncu yüzünüzü havluda bırakıyorsunuz falan. Bu bence hiç hoş bir görüntü değil. Yüzünüzde makyaj varken ne kadar güzel ter atabilirsiniz, rahat hareket edebilirsiniz. Bu biraz düşündürücü. O yüzden ben video çekeceğimden dolayı makyaj yaptım. Ama siz kesinlikle makyaj yapmayın. Daha sonra saçlarımı, hareketlerimi kısıtlamayacak şekilde at kuyruğu yapıyorum. Hatta bazen şöyle bir örüyorum. Şuraya kadar. Topuz yapmıyorum gerdirdiği için. Ee, aksesuar kesinlikle kullanmıyorum. Yok küpe, kolye, ne gerek var? Şınav çekiyorsun, kolye ağzına giriyor. Gerek yok bence. O yüzden aksesuar kullanmamak gerekir diye düşünüyorum. Gördüğünüz gibi e, bir atletim var üzerimde. Altımda da şöyle göstereyim. Taytım var. Bir de spora giderken şöyle terlik giyiyorum. Çünkü spor ayakkabılarımla yürüyüp salona giremeyeceğim için terlikle gidip terlikle geliyorum. Aynı zamanda bu terliklerimi spor salonunda, duşta da kullanıyorum. Gelelim çantamıza. Şöyle bir çantam var. Çantamızın içeriklerine gelelim. Tabii ki koronavirüs sebebiyle maskelerim bol miktarda yanımda var. Spor esnasında e, terliyorsunuz. O durumda hemen maskemi değiştiriyorum yenisiyle. Spordan çıktıktan sonra da temiz bir maske kullanarak eve o şekilde geliyorum. Az önce de söylediğim gibi spora giderken giydiğim ayakkabılarla spor salonunda spor yapamayacağım için şöyle bir bez çantaya spor ayakkabılarımı koyuyorum. Skechers. Ee, yiyecek olarak şöyle birazcık cevizim var. Bir tane muzum var yanımda. Suyu zaten söylemeye gerek bile duymuyorum. Bunu e, sporda bir buçuk saat boyunca spor yapıyorum. E, bunu bitiriyorum. Hatta Bazen bir iki tane daha içtiğim oluyor. Ba-, e, içine de şu an bir şey koymadım. Ama o anki ihtiyacıma göre bazen çubuk tarçın koyuyorum, nane koyuyorum, salatalık, maydanoz, e, kiraz sapı, meyve bile attığım oluyor içerisine. O anki ihtiyacım, ödemim varsa vesaire ona yönelik bazı detoks suları yapıyorum. Eldivenlerim var. Şu şekilde bunları, e, Decathlon'dan almıştım. Aynı şekilde su şişem de Decathlon marka. Bunları takıp fitness'ımı o şekilde yapıyorum. Burada cırtı var. Bileğinize göre ayarlayabiliyorsunuz bunu. Bu şekilde. Bunu görmüşsünüzdür muhtemelen. O ne alaka diyebilirsiniz. Spor salonumun, e, soyunma dolabımda anahtarım var. Onu koyabileceğim bir cebim vesaire olmadığı için onu en, e, alakalı bileklik buydu sanırım. Onun için buna geçirdim. Kolumda beni rahatsız etmiyor. Şifreli, e, kilit maalesef dolaplarımıza uygun olmadığı için şifreli kilit kullanamıyorum. O yüzden bu şekilde manuel açıyorum dolaplarımızı. Daha sonra şu şekilde bilekliklerim var. Bunları da Decathlon'dan almıştım. Bunu her iki bileğimi de takıyorum. Çok fazla terleyen bir insan değilim ama sürekli aynı havluyu kullanmak doğru olmayacağı için her seferinde biraz daha çevirip çevirip o şekilde kullanmaya çalışıyorum. Şöyle terlerimi bu şekilde almaya çalışıyorum. Daha sonra koltuk altı rolonu ve şu mükemmel. Spor için mükemmel. Kendisinden pudralı ve kokusu da müthiş. Benim astımım var. Bu biraz benim astımımı tetikliyor. Ama diğer deodorantların hiçbir faydasını görmediğim için mecburen bunu kullanıyorum. Size de tavsiye ediyorum bunu. Spordan çıktıktan sonra böyle incecik tişört ve, e, pantolon götürüyorum yanıma. Bu pantolon da değil aslında ama bez, e, rahat salaş bir pantolon. Terliklerimle zaten geri geliyorum eve. Ayakkabılarımı sadece salonda giyiyorum. Daha sonra alette çalışırken sadece bu havluyu kullanıyorum. Buna hiçbir şekilde elime yüzüme ter silme anlamında bunu kullanmıyorum. Zaten spor salonunun her noktasında havlu kağıtlar var. Onları da kullanıyorum. Ee, bunları da kullanıyorum ama bunu sadece çalıştığım aletin üzerine seriyorum. Bazen salonda şey görüyorum, böyle beyaz dantelli, e, havlu getiren arkadaşlar görüyorum. Ya tabii ki ihtiyacınızı görüyor mu? Evet görüyor ama şimdi onun tersi düzü çok da belli değil. Bir bu tarafına terini siliyorsun. Alette çalışıyorsun, sonra bu tarafına terini siliyorsun. Bu çok, e, hoş ve hijyenik bir şey değil. Zaten şu an virüs var. E, o yüzden daha da bir dikkatli olmamız gerekir diye düşünüyorum. Bunu da yine Decathlon'dan almıştım.
Sonra e, yanımda yedek çamaşırlarım mutlaka oluyor. Çorabım da mutlaka oluyor. Bunları söylemeye gerek bile yok. Spordan sonra atlıyorsunuz, zıplıyorsunuz, yerlerde yuvarlanıyorsunuz. Bunun için mutlaka yanınızda diş fırçası bulundurun. Spordan çıktıktan sonra dişlerinizi fırçalamanızı tavsiye ederim. Ben öyle yapıyorum. Daha sonra e, genelde spor salonunda duş almamaya dikkat ediyordum ama şu an e, alıyorum. Yalan söylemeyeceğim. Evet, şu an salonda duş alıyorum. Bu da daha önce e, plaj havlusu olarak kullandığım, güneşten solmuş, birazcık yıpranmış bir havluyu da sonrası kurulanmak için kullandığım bir havlum var. Zaten benden başka kimse görmüyor. O yüzden şeklinin çok da bir önemi yok. Ee, tabii spor salonunda şu an virüs sebebiyle randevulu sistemde e, çalışabiliyoruz. İçeriye girip e, çıkmamız iki saat. Yani sporunu da yapmış olacaksın. Duş alıyorsan duşunu da o iki saat içerisinde tamamlamış olman gerekiyor. Saçlarımı kurutmadan üstümü giyinememek gibi bir takıntım olduğu için duştan çıktığım an şu boneyi kafama e, sadrazam gibi <laughs> bağlayıp ondan sonra üzerimi giyiniyorum. Saçımı kurutması benim için daha iyi oluyor. Ben üzerimi giyinene kadar bu benim saçlarımın suyunu emmiş oluyor. Şöyle bir çantam var. Çantamızın içinde hemen bakalım. Şampuanım. Şöyle küçük Gratis'te, Watsons'ta, bir milyoncularda her yerde bulacağınız, bulabileceğiniz şöyle küçük seyahat setleri var. Şampuanım var, saç kremim var. Fazla fazla taşımaya gerek olduğunu hiç düşünmüyorum. Bunları bittikçe bittikçe evden doldurup o şekilde bu çantayla taşıyorum. Mutlaka yüzümü Dalin'le yıkıyorum. Artık kaç kere yıkadıysam bunu, dış kabı ambalajı bile silinmiş. Dalin götürüyorum. Duş jelim var. Bu da çok fazla spor salonuna e, iş çıkışı ya da herhangi bir yerden direkt spor salonuna gitmiyorum. Bu kadar malzemeyi bir yere götürüp oradan spor salonuna gitmek biraz e, saçma olacak. O yüzden ben zaten salona makyajsız gidiyorum ama ne olur ne olmaz, ne olmaz diye yanıma bir de şöyle ufak bir makyaj temizleme suyu aldım. Makyaj temizleme pamuğu ve bir miktar kulak çubuğum var. O gün artık gündüz mü spor yaparım, gece mi spor yaparım bunu bilmediğim için şöyle küçük seyahat boyu kremlerim var. Biri gündüz, biri gece. Şunda da diş macunum var. Ee, şurada da duştan sonra kullanabileceğim saç bakım serumum var. Sonra birkaç yedek toka almışım yanıma. Sonra çantamda şu bölüme geçiyorum hemen. Küçük bölüme geçiyorum.
Küçük bir aynam var. Kolonyam var. Ne olur ne olmaz diye bulundurdum. Islak mendilim, peçetem. Yine buradan da birkaç tane e, duşta vesaire düşürürüm belki. Düşürürsem bir daha kullanma şansım olmayacağı için birkaç tane de yedek toka bulunduruyorum yanımda mutlaka. Bir de şu şekilde kullanabileceğim e, kulaklığım var. Bu çok güzel bir kulaklık. Bunu yeni aldım. E, Sony markasının Bluetooth'lu. Bunu temizlik yaparken de kullanabiliyorum. Sporda da kullanıyorum. Daha önce normal ben de kablolu kulaklık kullanıyordum ve o benim hareketlerimi biraz kısıtlıyordu. Bunun için bu kulaklığa geçmiş olmak benim için e, güzel bir konfor oldu. Bir buçuk saatte bunun şarjı doluyor. on beş saat kullanabiliyorsunuz. Hareketlerimi kısıtlamayacağı için böyle bir şeye ihtiyaç duydum. Ve son olarak da bir adet kilidim var. Çantam bu şekilde. Gönül isterdi ki bu videonun devamında size yaptığım sporda e, nasıl hareketler yapıyorum, kaç set yapıyorum bunları da göstermek isterdim. Ancak şu an e, spor salonumuz koronavirüs sebebiyle e, randevulu sistemde çalıştığı için benim her alete geçip tripod kurup e, onları çekmem, bu esnada arkamda başka spor yapan insanlar olacak, görüntü alınmasını istemeyen insanlar olabilecek. Bu yüzden şu an böyle bir şey yapamayacağım. O yüzden sadece spor çantamda neler olduğunu size göstermek istedim. Bu arada ben yeni e, birkaç sipariş verdim. Ama daha fazla da bu videoyu bekletmek istemediğim için onların gelmesini beklemedim. E, kolunuza e, kayış gibi diyeyim, e, cırtları var. Onu kolunuza takıp telefonunuzu buraya e, yerleştirebiliyorsunuz ve ön kısmı şeffaf olduğu için buradan telefonunuzu da kullanabiliyorsunuz. Koşmanızda, yürüyüşünüzde hareket etmenizi kısıtlayıcı bir e, tutacak değil bu arada. Ben ondan sipariş verdim. Eğer siz de spora gidiyorsanız böyle bir kullanmanızı tavsiye ediyorum. Spor yaparken içinize giyebileceğiniz e, yağ yakma özelliği olan bu termal tight'lar var. Onlardan da sipariş verdim. Siz de böyle bir şey yapabilirsiniz. Bugünlük bu. Sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinizi öpüyorum. Kanalımı lütfen takip edin, abone olun ve zili açmayı unutmayın. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kargolarım geldikten sonra size gösteririm demiştim. Ee, şöyle bir telefon kılıfı aldım. Anahtarlarımı koymak için şuraya. Böyle bir şey. Koluma takabiliyorum. Burada Cırtı var. İstediğiniz ölçüde, ölçüye göre kullanabiliyorsunuz. Bir de böyle bir tight. Bunun altı da var. E, Trendyol'dan aldım bunu. Görsellerden fotoğraf alıp buraya eklerim bir yere. İçi şu şekilde arkadaşlar. Çok güzel terletiyor. Bununla yarım saat yürüdüğünüzde e, resmen paçalarınızdan ter akıyor. Bunu da almanızı tavsiye ediyorum.